Sübhane Rabbiyel aleyhi alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya alim ya halim ya ali ya azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyake fa'fu anna ve afina ve tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. En başta senin rıza-i şerifin için ve saniyen hususa Mescid-i Aksa'nın halası için, Müslümanların zaferyab olması için, Yahudinin, Siyonistlerin mağlup olması için okunan ayat-ı beyinatı, evrat tesbihatı ve yapılan duaları dergâh izzetinde etemmi kabulle makbul eyle ya Rab. Cümlesinden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Şefi'ül Usat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif şerif ruhu mübareklerine hediyeleri vasıl eyle ya Rab. Saniyen cemi enbiya ve rusul fikam aleyhim salavatü mennan efendilerin ervah tayyibelerine, âle ezvacı tahirat ümmatül müminin hulefâ-i raşidin, aşire-i mübeşşire âlâ bağdaratın ensar muhacir ashab-ı kiram rıvanlı alim ecmaîn, tabi'in tebe'i tabi'in emidin rıvanlı alim ecmaîn, cemi piran efendilerimizin, efendi babamızın aziz ruhu tayyibelerine, sevgili üstadımız ruhan kutsiyelerine, silsile-i meşayih-i müridan ervahına, müşterin müfessin fukaha kura ve bir cümle hamele Kur'an ervahına, okuyanların geçmişlerin ruhlarına ve cümlemizin de geçmişlerinin ruhlarına, kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rab. Okunan bu ayet-i kerimeler ve evrad ve tesbihatın yüz hürmetine Ya Rabbi İslam'a, Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. İslam'ı, Müslümanları aziz eyle ya Rabbi. Galip eyle ya Rabbi. Düşmanları Amerika'yı, İsrail'i, Avrupa'yı mağlup eyle ya Rabbi. Birliklerini boz ya Rabbi. Varlıklarını ademe tebdil eyle ya Rabbi. İmkanlarını Müslümanlara ganimet eyle ya Rabbi. Buna karşılık Müslümanlara, ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme birlik, bütünlük ihsan eyle ya Rabbi. Kur'an ve sünnette ümmeti Muhammed'i cem eyle ya Rabbi. Ehli sünnet ve cemaat yolunda birleşmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, bütün mazlum Müslüman kardeşlerimizi acilen Ya Rabbi zalimlerin zulmünden, tasallutundan, tecavüzünden halas eyle ya Rabbi. Akan Müslüman kanını durdur ya Rabbi. Savaşan Müslümanları muvaffak ve muzaffer eyle ya Rabbi. Düşmanlarını mağlup ve mekhur eyle ya Rabbi. Türkiye'mizde terör belasından, terör örgütlerinin şerrinden halas eyle ya Rabbi.
Bunun sebeplerini halku icat eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, e, Ya Erhamer Rahimin, dinin uğrunda, davan uğrunda ya Rabbi şehit olan ve şehit olmakta olan, yaralanan kullarına büyük makamlar ihsan eyle ya Rabbi. Şehadetlerini, gaziliklerini mübarek eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ve selamun ala cemi'al enbiya vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.